Hadi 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 çabuk. Geç kızım geç. Misafirlerin gelmesine birkaç saat kaldı. Daha hiçbir şey yok doğru dürüst ortada. Hadi sallanma orada, yürü.
Ay.
Koy onu oraya. Öf. Ay.
Töhmet yavrum, kuzum.
Ah. Lütfen rolümüzü abartmayalım Lezize Hanımcığım. Siz çocukların dadısısınız sadece. Sadullah Baba'nın bir tek dadısı var, o da benim.
Öyle mi? Kurban olurum sana, kıskandın mı sen beni? Puh!
Ay!
Yalnız sizde tam böyle filmin sonunda katil çıkan uşak tipi var biliyor musunuz Töhmet Beyciğim? Hatta Brad Pitt'in 84 yaşındaki haliyle George Clooney'nin 94 yaşındaki halinin mükemmel bir kırması diyebiliriz sizin için. Şoksum vertigo.
Ay!
Kestik.
Ay!
Bak nasıl zıplıyor her harekette. Hop hop.
Oh! Oh!
<laughs> Jump jump. <laughs> Basketbol topu gibi. <laughs>
Lütfen bugün çok fazla ayak altında dolaşmayın. Çok önemli misafirlerimiz gelecek birazdan.
Aa öyle mi? Kimler geliyor?
Bu sizi hiç ilgilendirmez doktor hanım. Siz işinize bakın.
Aman bana ne canım zaten sizin misafirlerinizden. Bana mı geliyorlar sanki?
Hiç.
Kısır var mı peki?
Nasıl yani?
Hani böyle eve misafir gelince iki tencere falan kısır yapılır ya. Ben biraz bayılırım da kısıra. Birer tabak da bize şey derseniz çok makbule geçer yani.
Allah Allah. Allah Allah. Öf.
Ya Matador bırak şimdi kısırı falan ya. Kimmiş bu gelen misafirler onu öğrenmemiz lazım önce.
Koyun can derdinde kasap et.
Ya tabii Mehmet Bey, kısır yok mu kısır?
Şeytan diyor tut ısır.
Yok efendim. Bunlar öyle sizin bildiğiniz misafirlerden değil. Kabul günü düzenlemiyor Sadullah Baba. Mafya dünyasının en büyük babaları geliyor bugün buraya.
Aa.
Öyle mi? Allah'ını seversen. Yani bizim boğaz içinde de dediğimiz gibi. Really? Allah.
Dur çekil dur.
Pınar'ım, ben hemen sota bir yere gidip bu büyük mafya babaları toplantısını Pala'ya haber vereceğim.
Tamam.
Siz burada kalıp Töhmet'le Sado'yu oyalayın.
Tamam tamam. Hadi çabuk çabuk. Şşş, hadi. Hadi hadi.
Hah, ben de tam sizi arıyordum Lezize Hanımcığım.
<laughs> Şu rastlantıya bakın Sado Beyciğim. Ben de tam size bakmaya çıkıyordum yukarı doğru.
Boşu boşuna kalp kalbe karşıdır dememişler. <laughs>
<laughs> Değil mi, değil mi? Allah maşallah şu güzel gülümsemenizi yüzünüzden eksik etmesin Sado Bey, şu güzelliğe, şu yakışıklılığa bak. Allah ya Rabbi ya Resulallah. Allah size de tam Godfather Scarface kırması bir tip vermiş biliyor musunuz? <laughs> Sadullah Beyciğim,
Efendim Lezize Hanımcığım.
sizin böyle yıllar önce bebekken kaybettiğiniz, ne bileyim böyle cami avlusuna bıraktığınız malak koala kırması bir yavrunuz var mıydı?
Yo.
Tüh, anladım. Ben benzettim demek.
Aa, Matador, Matador.
Kestik.
Dur.
Bana bir konuda yardımcı olur musunuz Lezize Hanımcığım?
Ne demek Sadullah Beyciğim, tabii ki olurum sen yedi. Ne? Bir konu derken? Nasıl bir konuymuş bu? Umarım sandığım konu değildir.
Bugün burada çok önemli misafirlerimi ağırlayacağım da ne giyeceğime bir türlü karar veremedim. Acaba siz bu konuda bana yardımcı olabilir misiniz?
Ha, öyle yardım. Allah iyiliğinizi versin. Ben de ödüm koptu burada ya, sen Sado ne tatlı bir insansın. Sen ne sempatik bir adamsın. Sen ne güzel, sen bağrıma basarım. Kurban olurum, gel buraya gel canım benim. Kurban olurum ben sana Sado. Al sana Sado. Kurban oldum Sadom benim. Ben sensiz ne yaparım? Ha canım benim, ha kurban olduğum, ha yavrum benim, seni bağrıma basarım. Tamam mı canım benim?
Hadi buyurun.
Hadi çıkalım.